15 senedir bu sektörün içindeyim. Son 5 senedir de gümüş yatırımcısıyım. Son zamanlarda gümüş gerçekten çok güzel yatırdı. Son bir senede %300 gibi bir rakam gümüşte kazandırdı. Tabii şöyle, granül gümüş ve külçe gümüş ayrı ayrı oluyor. Özellikle gümüşte gramlık değil de daha çok kilo bazında yarım kilo ve bir kiloluk gümüşler daha çok kazandırıyor. Gümüş yatırımcısı alan şimdiden kazandı. Şimdiden bereketlendi diyebilirim. Ürünlerde de aslında paket ne kadar küçülürse işçilik artıyor. Yatırımlık gümüşte de keza böyle. Kiloluk ve yarım kiloluk gümüşte yatırımın daha minimal işçiliğini ödüyorsun. Gramlığa geçtiği zaman daha çok fazla paket işçiliği dediğimiz işçilikler var. O yüzden gram değil de daha çok külçe bazındaki gümüşler her zaman kazandırıyor, kazandırmaya devam ediyor. Gümüş takılar tamamen yatırımlık bir amaç değildir. İşçiliği bir tık daha fazla ama altına nazaran minimal seviyelerde olduğu için erkekler için en çok tercih edilen aksesuarlar arasında işte erkek künyeleri olsun, erkek yüzükleri olsun. Bunlar yatırımlık değil. Bunlar tamamen kişinin kendine saygısı. O yüzden takılarda işçilik aramayacaksın. Yani yatırım aramayacaksın. Bunlar işçilikli ürünler. Bunlar tamamen dediğim gibi kendi tarzını yansıtan ürünler. Erkeklerde en çok tercih edilen gümüş bileklikler ve erkek yüzükler. Keza hanımefendiler için künye ve küpeler çok revaçta diyebilirim. O yüzden gümüşlerde yatırım biraz daha takıda yok. İşçilik var. Geçen seneye nazaran, hatta şöyle söyleyeyim, 6 ay öncesine kadar gümüşün kilosu 46.000 TL idi. Şu an 75.000 TL küsürlerde. Benim görüşüm yeni yıl 2026'ya kadar 100-130 yani 3 haneli rakamları görmesini bekliyorum. Çünkü gümüş çok geride kaldı. Altına göre çok çok alçakta kaldı. Benim tavsiyem gümüşe yatırımı yapalım, devam edelim. Son zamanlarda yılbaşından sonra 3 haneli rakamları görecek diyorum kesin.